Evet, 128 milyar dolar nerede? Bakın bu bir soru değil aslında. Ben soruyorum fakat bu bir soru değil. Bu bir kampanyanın, kirli bir kampanyanın parçası. Yani karartmaya çalışılan, kirletilmeye çalışılan bir kampanya yürütülüyor Türkiye'de Merkez Bankası üzerinden ve 128 milyar nerede sorusu sürekli olarak gündemde tutulmaya çalışılıyor. Ancak bu soruyu soranlar bile 128 milyar doların nerede olduğunu gayet iyi biliyorlar. İşte birkaç gün önce grup toplantısında Sayın Kılıçdaroğlu bir ifadede bulundu. Bu 128 milyar doların satıldığını biliyoruz ama kime sattınız onu söyleyin dedi. Daha sonra İlhan Kesici, ekonomi kurmaylarından Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu 28 milyar doların buharlaşmasının mümkün olmadığından bahsetti. Gerçi daha sonra mahalle baskısı yüzünden geri adım atmak zorunda kaldı ama 128 milyar doların kaybolmasının mümkün olmadığını ifade etti. Şimdi ben bütün bu gelişmeleri 17-25 Aralık'ta yaşananlara benzetiyorum. O zaman da ayakkabı kutuları ortaya atılmıştı, bir takım iddiaların arkasına sığınılmıştı ve seçilmiş iktidarı yok etmek için, yargı darbesiyle yok etmek için gerekenler yapılmıştı. Her türlü iftira atılmış ve yargı ciddi anlamda kirli bir şekilde meselenin üzerine yönelmişti. Ve peki bunu kimler yaptı? 17-25 Aralık darbesini kimler destekledi? Ona bakmak lazım. FETÖ'cüler yaptı ve bugün 128 milyar dolar nerede ifadesini kullananlar, bu kampanyayı yürütenler destekçisi oldu. O açıdan bugün sürdürülen bu kampanyaya yabancı değiliz biz. Yani geçmişte de buna benzer bir takım karalamalar, karartmalar yapıldı ve bunların üzerinden sonuç alınmaya çalışıldı. Şimdi şöyle bir bakmak lazım. Neden birbirlerine destek verdiler? Neden bunlar birlikte hareket ediyorlar sorusuna cevap vermek için 2010 yılına gidelim isterseniz. 2010 yılında biliyorsunuz bir kaset operasyonu ile Sayın Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığı koltuğuna oturdu. Nitekim koltuğa oturduğu dönemden birkaç ay önce şöyle ifadelerde bulunuyordu Sayın Kılıçdaroğlu. Ben bürokrasiden geldim, siyaseti çok fazla bilmem. Bana 3 tane CHP'nin il başkanını sorsanız adını söyleyemem diyordu ama bir anda kendisini genel başkanlık koltuğunda buldu. Peki bu kaset operasyonunu kimler yaptı? Kaset kumpası kimlerin eseri? Bunlar cezaevindeler, yargılanıyorlar. İşte bunlarla ilgili bir takım kararlar veriliyor.
Bunlar kim biliyor musunuz? Bunlar Sayın Erdoğan'ın başbakanken ofisine böcek koyanlar, 17-25 Aralık yargı darbesini gerçekleştirenler, MİT tırları operasyonunun arkasında bulunanlar, bunlar FETÖ'cü polisler. Çok ilginçtir. Bugün de benzeri bir faaliyet devam ediyor ve işte bu ilişki sürüyor. Bakın yurt dışında olan FETÖ'cüler de 128 milyar dolar nerede kampanyasına destek veriyorlar. O açıdan burada başka bir şeyler var. Burada çok basit bir siyasi soru sorulmuyor. Burada bir basit bir kampanyada yapılmıyor. Buradaki amaç işte 17-25 Aralık yargı darbesiyle başarılamayan bir hareketin 15 Temmuz darbesiyle, darbe girişimiyle yapılamayanların bu şekilde kirletilerek, karartılarak sandıkta yapılmaya çalışılması. Ben bu meseleyi bu şekilde görüyorum. O açıdan bir temiz eller geçmişte İtalya'da yapılmıştı ya da temiz toplum kampanyası yapılması gerekir diye düşünüyorum. Buna ihtiyaç var çünkü gerçekten alabildiğine kirletiliyor Türkiye'de gerçekler. İşte bir algı operasyonu yapılıyor pek çok konuda. Ardından millet peşine takılıyor. Gerçekler, olgular algılara boğdurulmaya çalışılıyor ve maalesef son derece kirli bir siyaset yerleşti son dönemde ülkemize. Bunun temizlenmesi lazım, bunun yok edilmesi lazım. Çünkü gerçekten çirkin, yani bu çirkin siyaset anlayışının yok edilmesi gerekiyor ama maalesef bakıyorsunuz bunu alkışlayanlar var, buna destek olanlar var ve hatta içeriden ve dışarıdan bunu körükleyenler var. Meseleyi bu şekilde değerlendiriyorum ben. Yani herkes biliyor 128 milyar doları ne olduğunu biliyor ama böyle bir soru soruluyor ve maalesef Türkiye'nin lehine atılan bir takım adımlar bile karartılmaya çalışılıyor. Bu 128 milyar nerede sorusuna cevap vermek gerekirse yani açık ve net olarak ortada 128 milyar dolar Merkez Bankası'nın görevini yapmak için kullanılmıştır. Pandemi sürecinde halkın refah içinde yaşaması için kullanılmıştır, değerlendirilmiştir. Zaten bilançoyu okumayı bilenler Merkez Bankası'nın bilançolarına bakarlarsa ne olduğunu görürler ama maalesef kirletiliyor, alabildiğine saptırılıyor yaşananlar ve bunların üzerinden, yalan operasyonları üzerinden bir sonuç alınmaya çalışılıyor. O yüzden tekrarlıyorum, üzerine basa basa Yeniden söylüyorum. Türkiye'de bir temiz toplum kampanyasına ihtiyaç var. Çünkü maalesef bu topluma örnek olması gereken, yön vermesi gereken bir takım çevreler alabildiğine kirletiyorlar. Leğerler ayaklar altında bir yalan furyası peşinde hep beraber koşup gidiyoruz.